Son olarak konuşmuştuk. Buradan devam edelim. Bağlantılı bir haber var. SMS dolandırıcıları, kısa mesajla dolandırıcılar bir kez daha ortada, aşıyı kullanıyorlar. Bugünlerde 65 yaş üstü vatandaşlara bulaşıyorlar.
Aşı sıranız geldi, kayıt için tıklayın mesajıyla tüm bilgileri ele geçiriyorlar.
Olabilir, tıklayabiliriz ama yani.
Ben 57 yaşında biriyim. Tabii ki 80 yaşında annem. Özellikle onun açısından endişe duyuyorum.
Dolandırıcılar her geçen gün farklı bir yöntem deniyor. Bu kez de koronavirüsü fırsat bilerek cep telefonunuza aşı sıranız gelmiştir diye Sağlık Bakanlığı adı altında bir SMS gönderiyorlar. Ancak asıl tehlike o SMS'teki linki tıkladığınızda gerçekleşiyor.
Bu linki tıkladığınızda telefonunuz bir anda kapanıyor. Ancak siz kapandığını düşünüyorsunuz. Zira arka planda bu uygulama kendini çalıştırıyor. Banka hesap bilgileriniz, elektronik posta bilgileriniz, şifrelerinize erişim sağlıyor.
Bir diğer dolandırıcılık yönteminde ise bu kez devreye sahte bakanlık hesapları giriyor.
Linke tıkladıktan sonra sizin sahte bir e-devlet sitesine yönlendirilmenizle gerçekleştiriliyor. E-devlet sitesinde siz tabii ki e-devlet bilgilerinizi, şifrelerinizi giriyorsunuz. Ancak bu da yine siber dolandırıcıların oluşturmuş olduğu sahte bir web sitesi. Sağlık Bakanlığı'nın birebir aynı arayüzünü oluşturmuşlar ve adres çubuğuna baktığınızda bir ya da iki harf değiştirip asıl sitenin bir ya da iki harfini değiştiriyorlar ve vatandaşları mağdur ediyorlar.
Bilgileri ele geçiren dolandırıcılar istediği gibi o kişi hakkında her türlü işlemi gerçekleştirebiliyor.
Bir kere Sağlık Bakanlığı'ndan gelen mesajlarda mutlaka kullanıcı gönderilen ismi kontrol etmemiz gerekir. Burada zaten Sağlık Bakanlığı'ndan gelen mesajlar hiçbir şekilde işte 0532 33 34 ile başlamaz.
Siber dolandırıcılar gönderdikleri linkte de bilerek kafa karışıklığı yaratıyorlar.
Linke tıklamadan önce burada daha çok linkler kısaltılmış bir şekilde gönderiliyor. Niye? Çünkü vatandaşlar uzun link olduğunda bunun sahte olduğunu anlayacaklardır. Kısaltılmış link gönderiliyor ki bir anda hemen oraya tıklasınlar.
Dolandırıcıların tuzağına düşmemek için linki tıklamadan önce bazı ayrıntılara da dikkat etmek önemli.
Burada da yapacağımız işlem şu: linke tıklamadan önce mutlak suretle parmağımızla linkin üstüne basılı bir şekilde bekliyoruz ve orada o link uzun bir şekilde açılıyor. Oradan zaten siz harfleri dikkatli bir şekilde kontrol ederseniz bu şekilde de mağduriyetiniz gideriliyor.
Salgın, dolandırıcılar derken